Merhabalar arkadaşlar.
Dört.
Bugün görmüyorsunuz ama
Bebeğim. Kadına oluyorum. Seni atarım basana dolunu.
tamam Ömer, gel gel, biz şimdi kalemlerimizi gösterelim.
Seni atmak isterdim ama küçük için atlıyorum artık.
Tamam. Arkadaşlar şimdi onu koltuğa koyalım. Biz izlesin buradan. Arkadaşlar şimdi bugün ne çekeceğiz? Kalemlerimizi göstereceğiz. Ama değişik değişik kalemlerimizi göstereceğiz.
Ablası biraz
Efendim.
ben onu susturayım.
Tamam, ben de arkadaşlara sohbet edelim. Şimdi ilk önce neyden başlayalım arkadaşlar?
Biraz ha, susturdum.
Arkadaşlar ilk önce Ömer'in mavi çöp kutusundan başlayalım.
Ben de ay,
Tamam, bunu okul eşyalarımızı puanlayın videomuza zaten görüyorsunuzdur, biliyorsunuzdur.
bu işte önce.
Evet arkadaşlar, Kral Şakir'li geri koyabilirsin ama. Sonra arkadaşlar böyle küçük bir kalem.
Ay bir tane de şuna koyacağım.
Tamam. Ama ablam o zaman çoğalır. Arkadaşlar bakın böyle bir kalemi var, dondurmalı.
Ben böyle bir bebek.
Bir tane Beşiktaşlı kalemi var. Bir tane de kopuk silgisi var, yarısı. Hehehe, ben kopardım.
Ay.
Evet arkadaşlar, bir de böyle sarı kalem var. Şimdi Ömer'in çöp kutusu bitti. Bunu buraya alalım. Şimdi sonra mum boyalarımızı en son gösterelim. Şimdi kalemliklerden.
Ben kelemlikleri gösterdim.
Önce kimin?
Önce senin olsun.
Benim mi? Tamam.
Sonra benim ama ikisini de sen yap.
Tamam. Ama sen de tanıt. Bunun adı şöyle böyle. Arkadaşlar Beşiktaşlı silgim değil mi Ömer?
Evet.
Bunu ikimiz de aynı aldık değil mi?
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar ben bir de diyorum yine ağlıyor.
arkadaşlar bunu en yakın arkadaşım hediye etti. Bakın.
Arkadaşlar ben de diyorum yine ağlıyor.
Kulağını ben kopardım. <laughs>
Sus dedim.
Arkadaşlar bakın şöyle bir uçlu kalemim.
Seni atarım buradan sonra.
Arkadaşım, en iyi arkadaşım aynı ay.
Hatta neden atlayayım mı?
Tavşanı veren arkadaşımın. Bugün yeni aldım arkadaşlar bunu.
Bak çok.
Kurşun kalem.
Ablası ben bunu atıyorum.
Tamam at. Arkadaşlar bakın bu da Kral Şakir'li.
Çünkü çok ağlıyor.
Ömer'in gösterdiği gibi.
Anne tamam mı?
Zaten diğerleri arkadaşlar boya kalemi.
Al.
Tam orada kalsın o.
Yine ağlıyor.
Şimdi benimki bitti. Hemen gel şimdi seninkini de göstereceğim. Ben adlarını bilmiyorum bunların. Bırak sen bebeği. Ağlasın. Ağlar ağlar susar.
Ama bu sustuyor ağlayınca.
Tamam, bir şey olmaz.
Sadece ben susturdum. Niye ağlıyor?
Şimdi boyaları zaten göstermemize gerek yok.
Başımın etini yedi.
Ben de göstermedim. Kuru boya arkadaşlar Ömer'in.
Başımın etini yedi Allah.
Ömer sen de silgini göster al bakalım. Yaklaştır.
Başımın etini yedi Allah.
<laughs> Aynı arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Ömer'e yeni Beşiktaşlı kalemi aldık değil mi Ömer?
Evet.
Başka kalem tıraşını göster.
Ama öyle görünmüyor. Böyle elinde tutacağım. Bakın arkadaşlar, mavi böyle bir kalem tıraşı. Bu böyle bir kırmızı kalemi.
Buradakiler bitsin.
Ömer şimdi şunu da göster.
Ama ben bunları döktüreceğim.
Arkadaşlar bakın, çok tatlı bir kalem var Ömer'in burada. Onlar da arkadaşlar süs, örümcek adamlı ve şeyli.
Ben bunu açayım.
Adını unuttum ya. Aklıma gelirse söylerim.
Hala doğru diyorum da.
Ay bir şey olmaz.
Duyuyorum da.
He?
Duyuyorum.
Yo. Ömer ama biraz geri gel, senin yüzünü görmüyor arkadaşlar.
Ben duyuyorum ki.
Duyuyor musun?
Evet.
Tamam.
Çok sessiz ağlıyor.
Şimdi hangisini göstereyim? Mum boya var.
Sesimi duyuyorum da. Hatta ben. Duyuyorum da.
Görüyorum. Şimdi hemen bunların renklerini gösterelim. Değil mi?
Ben döktürdüm hepsini.
Tamam, hepsini sen göster.
Sarı. Bu deren sarı. Böyle arkadaşlar.
Tamam, yeri buraya koy.
Bu da bor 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 bor.
Açık lila ablam o.
İşte yine aynı şey. İşte.
Açık mor yani.
Bu da kahverengi.
Kahverengi. Oraya koyma ablam. Ayıralım.
Siyah.
Tamam, onu da koy bakalım. Sonra diğer renk.
Yeşil.
Açık yeşil değil mi o?
Evet.
O koyu yeşil.
Evet.
O?
Koyu yeşil.
Hayır. <laughs> Açık mavi.
Koyu mavi.
Evet. Kopmuş arkadaşlar sanırım. Evet, ben iki ucunu açmıştım, kopardım.
Boş. Boy açık.
Mor. Açık değil ablam, koyu. Turuncu.
Turuncu açık.
Açık değil ablam. Turuncunun koyusu açığı yok. Burada.
Gri.
Kırmızı.
Gri.
Ne grisi?
Pembe.
Pembe. Şimdi bunları koyalım. Değil mi Ömer? Hadi sen de yardım et. Arkadaşlar şimdi bu yeni Ömer. Bunu en son gösterelim. En önce aldıklarımı gösterelim.
Anne bu
Bunlar Ömer'in.
gidiyor.
Ömer bunlar senin, gel. Hadi şimdi bunlar senin, sen göster. Benimkileri ben göstereceğim. Bunlar senin hadi.
Ablası sen biraz döktür, ben vereceğim.
Tamam tamam. Ablası sen biraz göster, ben geleceğim. <laughs> Arkadaşlar bakın. Arkada Ömer dövüyor, görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar bakın. Böyle bir kalem, mini kalem. Sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar, tokatlıyor bebeği.
Vallahi seni yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar bugün kuzenlerim düğüne gidiyormuş. O yüzden kuşlarını bize verecekler.
Ama istediğin kadar ağla, susturacağım seni.
Onunla da video çekebiliriz.
Sus, sus, sus da
At da koyarız ona. Bizim değil ama bir şeyler söyleriz işte. <laughs> Şimdi bunu koyalım. Turuncu. Arkadaşlar turuncu rengi de böyle tonu.
Aa, bu nerede? Döktü. Ama beni onu döktermek istiyordu. Dökter onu da.
Tamam, o da böyle kenarda baksın şöyle, tamam. O da gözüküyor. Şimdi bunları gösterdim, pembeli sıra. Ama sen de moru göster.
Ama ben döktereceğim.
Tamam. Açayım mı? Bunu kapağı sert. Üstünü boyarsın ama.
Açarım ki.
Ters açsaydın üstünü boyadın. <laughs> Ama böyle yaklaştır görsünler.
Arkadaşlar böyle. Bebeğim neden alıyorsun?
Ver ters kapattım.
İstediğini yaptım ya.
Tamam, bir şey olmaz abla. Şimdi mor.
Basımın etini yedi.
Ömer sen de yeşille maviyi göster. Tamam mı? Mor en sevdiğim renk. Moru ben göstereceğim.
Yeşil bu da açık yeşil.
Bu da mor. Ömer benimkinin yanına getir.
Açık yeşil arkadaşlar.
İstersen şöyle göster. Ucunda görsünler.
Açmayacağım ya. Bu da açık mavi. Kapağı da böyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu kalemler bitti.
Kapat.
Bekle kapatayım.
Sonra bunu aldık.
Hı?
Bunu aldık sonra.
Ay sonra bunu almıştık.
Hayır.
Tamam, ikisi senin de ikisi benim. Hangisi senin de?
Bu benim.
Turuncuyla sarı senin de değil mi? Yok.
Hayır. Sonra bunda benim.
Tamam, bunlar benim de. Tamam, sen kendininkileri göster. <laughs> Uzaktan uzaktan. <laughs> Bakayım yaklaştırma var mı bunda? Bakayım aynı.
Lan! Al kapak!
O da yeşil arkadaşlar.
Al kapak.
Şimdi ben gösteriyorum.
Al kapak.
Hemen onu kapat ama bir yeri boyarsın.
Ama kapakları yok ki. Çok sert.
Bekle ben kapatayım. Kapatayım. <laughs> Evet göster. Ha, bunlar senin değil mi?
Arkadaşlar döküyorum.
Arkadaşlar gösterme küserim. Bu da benim pembe. Bu da böyle.
Arkadaşlar ben bir sus diyor.
Evet arkadaşlar bir susmuyor.
İstediğini yaptım. Suyumdu.
Bana öyle demeyin ya. Ben de bir beyim yani. Allah Allah. Sizin ağzınıza sıçayım ha.
Bak.
Ne diyorsun lan sen bebek? Tokat çakar lan sana. Tamam Ömer, tamam tamam. Şimdi Ömer hangisini gösterelim?
Sinirlendim dedi.
Hangisini gösterelim?
Ama sonra bunu yapalım.
Tamam, bunu gösterelim.
Şu, en son bunu al işte.
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın.
Onu gösterdin derken ki.
Uy, bunları çok seviyorum ben, şeker kalem.
Bunlar benim. Bunları ben göstereceğim.
Ben de yiyeceğim.
Şekerlerimi yiyecek arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara puanlayın kalemlerimizi. Tamam, mavi yiyebilirsin ha. Mavi ye. Sana vereyim mi sevdiğinden çiçeklerden vereyim mi? Düştü. Arkadaşlar sarının rengi böyle. Arkadaşlar bakın bunun çok güzel bir özelliği var bakın. Bakın burası keçeli kalem gibi. Ömer ama yapma. Arkadaşlar bizi göremeyecek. Seni boyarım vallahi. Arkadaşlar bakın diğer ucu da böyle fosforlu kalem gibi. Ne yapıyorsun, kalemlerin üstüne oturuyor. Bir kapatamadım. Tövbe tövbe.
Baba, bebe bebeğim.
Ne bay bayı? Ömer tamamdır bekle. Arkadaşlar renkleri burada.
Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar.
Ne bitirmesi yok.
Bitirelim.
Bebeğe çaktığın gibi sana çakarım ha.
Sen bana ne yapıyorsun? Arkadaşlar bitiyor. Allah kısıyorum, bitiyor.
Şimdi en son kalemimiz gel hemen yanıma, bu ikimizin. Gel yanıma. Ama bebeği atma, bebek kırılır. Otur hadi otur.
Kırıldı, kırıldı. Bu çok sağlam. Bu dercik bebek.
Tamam, bebeğimizi buraya koyalım.
Bu dercik bebek.
Bebeğimizi ortaya koyalım. Şimdi açalım.
Bebek.
Arkadaşlar bu çok güzel.
Bebek sussana, sus sus.
Renkleri çok güzel arkadaşlar, tonları.
Bana bırak değilim. Allah öleceğim.
Ne? Tamam şimdi arkadaşlar Ömer de öldü. Bu da susmuyor. Şöyle bir çatlatalım. Heh. <laughs> Burada da Ömer'in ayaklarını <laughs> görüyorsunuz. Evet ayaklarını görüyor. Arkadaşlar bakın bunun ucu böyle başlık kaleme. Tonu arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Çulav.
Çulavı. Arkadaşlar bu değişik değişik şeyler. Öldürecekler beni.
Kalktım. Bana ne oldu?
Bir şey olmadı, bayıldım.
Bayıldım da ben.
Aha.
Buna ben ne dedim?
Bakın arkadaşlar.
Ben buna iki tane bir şey dedim sanki.
Bu da tonu arkadaşlar.
Hatırlıyorum ne dediğimi. Aram bir de çulaf.
Ama yapma.
Al öcünü görüyor. Allah'tan asadı.
Arkadaşlar götünü görüyor arkadaşlar.
<laughs>
Hı. Şimdi arkadaşlar pembeyi göstereyim. Hemen çık pembeyi göstereyim yoksa kafanı boyarım. <laughs> Sen de istersen mavi ve yeşili gösterebilirsin ha.
Kafamı boyayın. Ya.
Göstermeyeceğim mi? Arkadaşlar bakın. Pembe böyle.
Ben bebeği sallayacağım.
Tonu böyle.
Ben bebeği sallayacağım.
Tamam zaten gözükür. Yaklaştırayım gözüksün arkadaşlar. Bakın zaten gözüküyor yanına. Biraz daha yaklaştırayım. Heh.
Ay bebeğimi gösteriyorum. Ay bebek bebek görüyor musun derdini?
Arkadaşlar bakın mor tonu böyle.
Bebek acıdı. Sana ne alıyorum?
Tamam gel onu boş ver sen. Bakın arkadaşlar ucu da böyle.
Beni ne? Seni
Hep hep bahane ben detayım.
Al sen beni at. Ben beni kıstırıyorsun.
Hafızamda piksel piksel gülüşü.
Al. Ağla ağla ağlıyor.
Çikolata gibi bikter bikter.
Ağlıyorlar da onu eşeceğim.
Tamam bırak onu ağlasın. Arkadaşlar mavi. Bunun tonu çok güzel.
Al eştim daha çok ağla.
Gerçekte görmediğiniz için arkadaşlar yani birazcık koyu görebilirsiniz videoda. O yüzden yani ama çok güzel su mavisi gibi.
Ben gidiyorum artık gel. Ama sen dediyken de bunu sustur.
Tamam. Bakın arkadaşlar.
Sus de sus.
Sus! Eşeğin boku. Tövbe tövbe.
Sustur. Sustur.
Bakın arkadaşlar. Ömer de yere yapıştı demin gördüğünüz gibi. <laughs> Bakın böyle işte. Afrika samina mina e e vaka vaka e e samina mina zangalewa enzan vanda. Şimdi arkadaşlar bunu göstereyim. Tonu böyle. Maviye benzediği için kusura bakmayın. Bu niye maviye benziyor? Tövbe estağfurullah tövbe.
Anne sen.
Ömer bu yeşil mi mavi mi? Bak kamerada mavi gözüküyor.
Ama bana da anne.
He, ama arkadaşlar yeşil. Bakın ucunu göstereyim.
Ucu da siyah.
Ucundan zaten görüyorsunuzdur. Açık bir yeşil.
Ucu da siyah.
Ver ablam orası değil rengi.
Bebeğim de sus diyor. Hala susturacaksın.
Arkadaşlar şimdi kalemlerimi koyuyorum.
Al seni ezeceğim.
Veka veka e e samina mina eva ben
Seni ezeceğim. Seni ezeceğim salıncak. Salıncakta seni böyle yapacağım. Ama bana şuna bak ablası. Ablası çok kıstırdı.
Bakın arkadaşlar şunların halini göstereyim.
Çok kıstırdı. Ne yapayım arkadaşlar? Değil mi?
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi buradan arkadaşlara bay bay der misin? Size çok seviyorum da.
Sizi çok seviyorum.
<laughs>
Like like like.
Arkadaşlar bakın. Kalem kulesi.
Like like like. Like'larım bana.
Arkadaşlar size çok seviyorum. Like like like.
Like like like.
Abone abone abone.
Öbüne öbüne.
Görüşürüz.